Aşk.
Merhaba, aşk.
Evde ne yapıyorsun?
Nasıl yani? Evde ne yapıyorum? Burada yaşıyorum, değil mi?
Sadece seni yakın zamanda beklemiyordum.
Ama alışveriş yapacak ve daha sonra eve dönecek olan sen değil miydin?
Evet, öyleydim, sadece ben gitmedim.
Beni kandırdığını bilmediğimi sanıyorsun, değil mi?
Bu neyi kandırıyor, Gabriel? Beni meslektaşınla tanıştırmayacak mısın?
Bu Wanda. Benimle çalış.
Dir. Sanırım ayrılacağım.
İyi misin, Wanda?
Hayır, hayır, Wanda. Evet, bugün olacak her şeye tanık olmanı istiyorum.
Ne olacak, Gabriel?
Beni kandırdığını bilmediğimi mi sanıyorsun? Az önce geçen bir adam gördüm, oh.
Kıskanç olmayı bırak. Ne olduğunu bilmiyorsun. İşe geri dön ve bir saat içinde eve dön, tamam mı?
Nerede?
Genç. Genç.
Nerede?
Burada kimse yok Cebrail.
Aptal olduğumu mu düşünüyorsun Laura? O birayı burada kim içti, oh.
O bendim. Hava sıcaktı, susamıştım.
Çünkü artık içmediğini biliyorum. Nerede? O nerede?
Burada kimse yok Gabriel. Lütfen.
Göreceğimiz şey bu.
Görüyor musunuz? Genç. Nereye gidiyorsunuz?
Nerede?
Genç.
Nerede?
Kimse yok. Yalnız olduğumu zaten söyledim.
Eğer o burada değilse, sadece banyoda olabilir, değil mi?
Genç.
Çünkü saçların ıslak değil, ha.
Bugün yıkamadım.
Bakmak. Canavarı oynamayı bırak. Bugün beni gerçekten tanıyacaksın.
Deli olmayı bırak Gabriel.
Berbat ettim, değil mi? Sevgilisiyle bütün öğleden sonra orada kalacaktı. Ve benim gelmemi beklemiyordu.
Ama Gabriel, bana saygı duyuyorsun.
Saygı. Saygıyı hak etmiyorsun, hayır. Şimdi, eminim odada oradadır, değil mi?
Hayır. Gabriel, orada hiçbir şey yok. Burada kimse yok.
Sonra açılır. Girmeme izin ver.
Hayır.
Bak, sonunda aptalca bir şey yapacağım, ha Laura.
Böyle yaparak hayatınızı mahvetmeyeceksiniz.
Biliyor musun?
Daha kötüsünü yapacağım. Aynı para birimiyle ödeme yapacağım.
Sen neden söz ediyorsun?
Merhaba. Burada sana ihtiyacım var, acil.
Nedir o? Ne yaptınız?
Şunları göreceksiniz.
Ne var ne yok? Eşiniz neden burada böyle giyiniyor?
Şunları göreceksiniz.
Ne yapıyorsun Gabriel?
Aptal numarası yapma. Neler olduğunu çok iyi biliyorsun.
Sadece senin bir sevgilin olabilir mi? En azından bizim durumumuz şaka değil. İki aydır buradayız.
Bunu bana nasıl yapabilirsin? Sana her zaman saygı duydum.
Virginia, burada dinle. Ona hak ettiği ilgiyi göstermediniz. Beni aramaya geldi. Kim yardım etmez? Rekabet için şans açar.
Gerçekten yüzsüzsün, değil mi? Sevgilini buraya evde getiriyorsun. Ve kurbanmış gibi davranmak mı istiyorsun?
Gabriel, bana saygı duyuyorsun, tamam mı?
Selam. Geliyor. Artık yalan yok, tamam mı?
Drama yapmayı bırak git. Sadece kaybettiğini kabul et.
İkisinin de çıkmasını istiyorum.
Laura, Fransa. Hala kurbanı oynamakta ısrar ediyorsun, değil mi?
Burada ne yapıyorsun? İkinizi evimden uzağa göndermedim.
Geri döndüm çünkü. Ev benim, değil mi? Kim gidecek sensin.
İşte burada yanılıyorsunuz. Bir anlaşma yaptık, unutma. Kim sadakatsiz olursa olsun evi terk ederdi.
Ama gördüm. Hepiniz burada gerginsiniz, kaydettik. Sevgilin burada evde.
Kes şunu.
Git, şimdi evimi terk et. Vasiyet.
Şimdi kızımın ellerini çekip alıyorum.
Kaynana. Yani. Kumandan. Burada ne yapıyorsun?
Burada ne yapıyor? Bugün evlilik yıl dönümümüz olduğunu unuttunuz mu? Sürprizi hazırlamama yardım etmek için buradaydı.
Cebrail'e de davet edildim.
Baba. Yani. Kumandan. Baba, açıklayabilir miyim?
Açıklayacak bir şey yok, hayır. Her şey açık. Onunla bir ilişkiniz var. Meslektaşı Van'da. Ne bile yok. Mazeretler üretin, değil mi?
Lütfen. Açıklayayım.
Yeter artık Gabriel. Babana duyduğum tüm saygıyla. Bu eve veda etmek. Çünkü kızıma yaptığın ihanete karşı kanıtım var. İşte o. Bu yararlı mı?
Ve bana bir daha asla kayınvalide deme, Gabriel. Yaptığın şey ahlaksızdı. Ve uyarılacaksın.
Lütfen komutanım, beni bu konuda atlamayın.
İki kez düşünmeliydim, değil mi, genç bayan?
Baba. Yardım et. Açıklayabilirim.
Senin bu tavrın ailemizi utandırıyor. Ve bu değildi. Size verdiğim eğitim.
Ve sen, Gabriel, bir kolluk kuvveti memuru olarak onun üniformasına saygı duymalıydım. Ama endişelenme. Şimdi sizinle ilgilenecek olanlar kendi meslektaşlarınızdır. Girebilirsiniz.
Baba.